Arkadaşlar merhaba. Macko'nun bilançosuna bakacağız. Biliyorsunuz iki tane bilanço geldi. Bunlardan birisi de Macko'ydu. Arkadaşlar evvela bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresi hem geçen yılın aynı dönemine göre hem de bir önceki çeyreğe göre uzamış. Yani bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Bunun nötre yakın olması cazip olur. Tabii artışının hayırlı değil. Parayı iyi kullanamıyor demek. Düşüşü de başka bir anlama gelir. Yani tek başına eline alacak bir şey değil ama artması pek iyi bir şey değil. Bunun aslında şeyle alakası var. İşletme sermayesinin eksikliği ya da fazlasıyla alakası var. İşletme sermayesinde bir problem var mıymış? Hayır, yokmuş şu an için. Şirket rahat çalışabiliyor performansını, yani %100 çalışabilecek kapasitede arkadaşlar. Biraz gerilese de işletme sermayesi ancak hala yeterli bir problem yok. Net borcuna baktığımızda şirket nette borçlu değil. Ancak bir önceki çeyrek 120 milyon nakit varmış. Şu anda 27 milyona gerilemiş. Nakitlerde bir azalma söz konusu arkadaşlar. Yani nakitler öz kaynaklarının 5.34'üne denk gelmiş. Bakın görüyorsunuz 41, ondan sonra düşmüş 6'da. 6'da demek ki düşüyormuş. Bak geçen sene de düşmüş. Sonra 20'lerde falan seyrediyor. Demek ki bir sonraki çeyrek biraz daha iyi olacak gibi söyleyebiliriz. Yani söylesek yanlış olmaz. Eğilim onu gösteriyor. Nakit akışında problem var mı? Yok. Nakit akışında şu an için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Herhangi bir yatırım yapmış mı? Yok arkadaşlar. Bir yatırım 15 milyonluk bir çıkış var ama ciddi bir yatırım söz konusu değil burada. Yani işin doğrusu öyle. Tabii stok yok burada. Yabancı para pozisyonu tespit edemedim. Etkinlikler orta karar öyle söyleyelim. Sıra geldi esas meseleye, yani faaliyetlerden ne yapmış? Hasılattan başlayacağız. Evvela şu alttaki rakamlar arkadaşlar her bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyrekle şeyi arkadaşlar ne kadar düşüp arttı. Şunu da silelim aslında. Geçtik bunu değil mi? 6'yı. Şunu da şöyle yapalım. Heh. Şöyle daha iyi olur. Niye öyle yaptık ya biz? Heh. Şöyle yapalım. Bunu burada yapmamız da caiz değil ama şu anda videoyu konuşurken. Evet. Şimdi 9'da 9'u karşılaştırırsak %54 düşmüş. %31. Yani tekrar toparlamış ama tekrar yine düşüşe geçmiş. Sevgili arkadaşlar. Yok, tekrar bunu şöyle yapalım ya. 6 da kalsın bence. Değil mi? Heh. 6 da kalsın. Daha iyi olur. Evet. Tekrar düşüşe geçmiş. Ancak geçen seneki 6'dan ne olmuş? Daha da aşağı bir performans göstermiş.
Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %56.60 oranında bir hasılat yaparken şu anda ne olmuş? 41.58'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 51.18'miş. Bu hasılat her iki çeyrekten de kötü olmuş arkadaşlar. Hasılatta bir gerileme var. Hem bir önceki çeyrekten hem bir yıl öncekinden hasılatta ciddi gerileme var. Bakalım FAVÖK'te ne olmuş? FAVÖK 22.97, şimdi 23.82. FAVÖK'ta geçen sene göre hafif bir artış var ama bir önceki çeyreğe göre oradan da bir düşüş var. Net kâra bakalım. Net kar geçen sene 10.96'ymış. Şimdi 15.45. Geçen senekinden iyi ama bir önceki çeyrekten de kötü olmuş değil mi? 17.61. Geçen senekinden de kötü olmuş. Gelelim öz kaynak büyümesine. Öz kaynaklar arkadaşlar çeyreklikte %4.7 büyümüş. Siz Fintablets'e bakıp karar vermeyin arkadaşlar. Onlar işlerini ya ciddi yapmıyorlar ya da bakmıyorlar. Her gelen bilançoda geçmişe dönük düzeltmeler yapılıyor. Onlar düzeltmiyorlar sanırsam. Onu size belirteyim. Yani aslında bana göre tabii temettü de verdiği için 608 milyon bir önceki çeyrek, şimdi 633 milyon. Neden? 523 değil de 633. İşte o verdiği temettü var ya arkadaşlar. O temettüyü de eklersek böyle çıkıyor. Dolayısıyla büyüme %4.07. Yani küçülme yok, büyüme var. Onu size belirteyim yani. Yıllık öz kaynak büyümesi geçen sene 107'miş, şu anda 128, bir önceki çeyrek 123'müş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı 7.44, şu anda 12.70, en düşüğünün 1.71 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 3.87, şu anda 7.26, o da en düşüğünün 1.88 katı. Halka açıklık oranı 34, iyi bir rakam, ancak şirket büyük bir şirket değil. Hepsini almak için gereken para 1 milyar 293 milyon. Dolayısıyla cambazlar bu tür şirketlerde bilanço dışı hareket yaptırabilirler mi? Evet, yaptırabilirler. Sadece bilançoyla hareket etmez. Fiyata bakarsak zirve fiyatımız 43.65, zirveden %12.90 aşağıda, yani çok da aşağı gelmemiş. İşin doğrusu birçok hisse aşağı gelirken bu zirvelerinde seyrediyor desek çok da yanlış söylemiş olmayız. Geçen sene 2024'de 6'da 23.58'miş. Oradan alan %61.2 prim yapmış. Gayet başarılı. Hatta 9'da alan da prim yapmış. Hatta 12'de alan bile prim yapmış. Ama bu son birinci çeyrekte alan maalesef prim yapamamış. Şimdi de fiyatı 38.02. Bakalım nereye gidecek arkadaşlar. Buraya kadar geçmişi anlattık. Şimdi geleceğe bakacağız. Geleceğe simülasyon yapacağız. Nasıl yapacağız? Elimizdeki verilerle arkadaşlar. Elimizdeki Hasılat verisi, <clears throat> FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verilerini kullanarak geleceği tahmin etmeye çalışacağız. Ama bir önceki çeyrek ne kadar yanılmışız ona bakalım. Bakın arkadaşlar, bir önceki çeyrek defter değerini ben 7.02 tahmin etmişim. Yani öyle gelecek demişim ama benim beklediğimden %25.5 daha aşağı bir performans göstererek 5.23 gelmiş. Şimdi ne bekliyoruz? Şimdi 7.31 bekliyoruz 9'da. Gelir gelmez biliyorum. Bir öncekinde yanıldıysak burada da yanılma ihtimalimiz var. Ama biz beklentimiz bu yönde yani. Fiyatı 38 lira. Benim bulduğum anlık değer 4 lira 51 kuruş. Yani fiyatının neredeyse değerinin 7 katı desek yanlış söylemiş olmayız değil mi? 7 mi yok ya? Yok ya, 9 katı desek, 8 katı neyse desek yanlış olmayız. Niye buradan fiyatlanıyor ben de anlamıyorum arkadaşlar. Yani elimdeki böyle bunun adını kapatsam, böyle bir bilanço gelse ben buna bırakın 38'i yani 28, 18 de vermem mümkün değil. Ama buradan fiyatlanıyor mu? Evet, fiyatlanıyor. Şunu söyleyebilirim. Yani ben 4 lira değer biçtim diye 4 lira gelecek demiyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben kahin değilim. Onu da size söyleyeyim. Ya da gitmez 38'den sonra da prim yapmaz, işte zirvesinde tazelemez de diyemem. Beni de ilgilendirmiyor açıkçası. Ben trader değilim. Değer yatırımcısıyım. Dolayısıyla değer yatırım olarak cazip değil arkadaşlar. Nedeni şu, çok basit. 5 lira 23 kuruş bunun öz kaynakları var. Birim başına düşen değil mi? Şimdi bunun büyümesi 15 lira olursa, 15.40 olursa size 105 gün sonra kazandıracağı para 93 kuruş olacak arkadaşlar. Ama siz bunu bak, bu 93 kuruşu kazanmak için 5 lira 25 vermiyorsunuz ya. 38 lira veriyorsunuz. İşte o 38 lirayı da faize koysanız arkadaşlar size 5 lira 47 kuruş kazanç sağlıyor. Dolayısıyla faiz kazancı şirketin kazancının kat ve kat üstünde olduğu için doğru yatırım tercihi olmaz. Doğru yatırım tercihi olması için bunun fiyatının şu anda 4.51 olması lazım. 4.51 olursa o zaman kazancınız şeye inecek. 93 kuruş olacak. Pata durumunuz olacak yani, öyle söyleyeyim yani. Dolayısıyla şu anda değerinin çok çok üstünde fiyatlanıyor. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Karar sizin. Ben değer yatırımcısıyım. Benim gözümdeki değeri budur. Sizin gözündeki değeri fazlaysa yapacak bir şey yok. Ya da benim gibi değerlendirmek zorunda da değilsiniz. Onu da size söyleyeyim yani. İlle de ben böyle yaptım diye doğrusu budur da demiyorum yani. Öyle bir şey de demiyorum. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Zaten yatırım tavsiyesi değil. Dediğim gibi fiyat yalnız benim söylemimle hareket etmiyor. Başka dinamikler de işin içine giriyor. Ama ben bilançoyu Kötü görüyorum yani. Çok vahim, kötü. Onu size söyleyeyim. Bundan sonra karar sizin. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.